Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sıra kafaya yazışmayacağız. Çünkü arkadaşlar dün bir doktora gitmek zorunda kaldım. Ne olduğunu doktor bana söylesen büyük bir şok geçirmişsin. İki defa o yüzden bayılmışsın. Artık bir daha böyle şeylere bulaşmam. Ben bulaşacağım sizin için. Bundan sonraki video siren kafa videosu olacak. Şimdi P U B G oynayacağız. Ben böyle mi yapayım? Siz bunu görmeyeceksiniz ki. Odaklamaz. Odaklamıyor. Bunu gösteremiyorum. Ee, zaten öldüm de öldüm. Ben size arada sırada böyle takım arkadaşım öldü. Arkadaşlar zaten dur burada da kaydı, kaydı başlatıyorum. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız. Zaten bir, burada da kayıtlıyım. Gör, gör, görmezsiniz çünkü kayıttayım. Arkadaşlar bakın kayıttayım, buradayım. İki video birlikte çekersek yani gerizekalı Poyraz böyle olacak. İki video birden gelecek.
Bu gece
Bizim adamın yanına gideyim mi ben?
yüz yıldır beklediğimiz önemli bir gece.
Alanda değil ki bu. Bir saniye.
Herkes dikkatli olacak. Bizi durdurmaya çalışanlar olabilir.
Arkadaşlar size Royal ee, şey yapanlara, abone olanlara on sekizinci sezon Carlo ve ee, bin sekiz yüzlük Royal Pass hediye edeceğim.
O zaman birlikte hareket etmeyeceksiniz. Bu sefer farklı. Yine birlikte olacağız. Ama bir baskın olursa farklı yerlere dağılıp hedef şaşırtacaksınız.
Çok kalabalık yerlere gideceğim. Ve oyunun buga girdi. Ne oluyorsun oyun? School'a gidiyorum arkadaşlar. Lootlanamadım ha. Hiç lootlanamadım. Canım istemiyordu. Oynamadım. Bir şeyler yaptım. Ya sos koparan izledim. Lootlanmadım. İki, iki, bir defa bot öldü. Bir tanesi gitti. Lanet vaka mane olsun. Bizim adam bot öldü. A F K kalmıştı çünkü. Ona school alan dışı kaldı. Nereye gidelim? Söz koparan izliyorum. Dediğim gibi de.
Sakin.
Oha ne bağırıyorsun Sinan ya?
Sinan, nereye gidiyorsun? Mete'yi bulmaya.
Anne kapı.
Yok.
Sen mi yaptın? Lan ana elimdeydi, atladım yanlışlıkla. Araba sürerken niye kalanmak ne biçim şey. Götüme bakmayın lan. Ana. Götüme bakarsanız sizi döverim. Açık oturuyor. Ayağım kırık.
Aferin oğlum size.
Bana Mete'yi sordu.
Arkadaşlar bu benim ay, bu ayağım böyle olduğuna bakmayın.
Sonra da Mete'nin peşinden gitti sanırım.
Açık otur dedi doktor. Ayağım kırık çünkü.
Biz bu adamları buradan kaldırıp götürelim mi? Peşlerinden gidelim. Siz buradan bir yere ayrılmayın.
Hala çok kötüyüm arkadaşlar. Dünkü videodan sonra hala çok kötüyüm. İlaç falan içiyorum. Pişmiyorum. Like. Abone olup bildirimleri de aç açarsanız çok sevinirim işte bu artık söylememe gerek yok. Ya gerizekalı gelsene benim yanıma. üç numara arabası var. Benim yanıma gelmiyor. Aptal. Öldük zaten ya. Allah'tan eksi yemeyeceğim arkadaşlar. Ben böyle çok rank kasan birilerindeyim. Yani bu sezon çok kasıyorum. Elmasım. Taça kasıyorum. Ağzına sıçayım. Öldük. Cidden. Artık kaç aldım bari onu bakayım ya. on dokuz kişi.
Senin için kötü olur.
O zaman arkadaşlar ben videoyu...
Efendim bir çocuk yakaladı. Çocuk Mete mi? Doğrula, tamam. Senin adın ne? Senin adın ne?
Sinan.
Efendim, yakalanan çocuğun adı Sinan. Emirlerinizi bekliyorum efendim.
Poyraz koltuğun üstünde mi yedin?
Hayır anne. Ben videoyu kapatıyorum.
Burada sigara
Bay bay. Like atıp abone olun. Söylememe gerek kalmadı. Bay bay.